O şekilde. Bugün dışarıdan geldim. Şehir dışındaydık. Anca ulaştık Denizli'ye. O yüzden saat biraz geç. Aslında daha erken yapmak istiyordum ama şu anda bu şekilde oldu. Anca fırsat bulabildim. O yüzden şimdi başlayacağım. Saat tam olarak on dokuz elli dokuz. Tam sekiz sayılır aslında. Bilmiyorum. Eğer izleti şeklinde yapsaydım belki düzenleyip yüklemeye pek fırsat bulamayabilirdim. O yüzden yani bu gün içerisinde yayınlayamazdım. O da pek otuz Ağustos için anlamlı gelmezdi bana, benim için. Yani yarın yayınlayacaksam bugün olması, bugün için olmasının ne anlamı var? Öyle düşündüm şahsen. O yüzden canlı yayın yapmak istedim. Daha önce bir canlı yayın denememiz olmuştu biliyorsunuz. Birkaç kişi katılmıştı ona da. Bakalım bugün nasıl olacak. Ee, o şekilde başlayabiliriz yavaştan. Ekipmanlarımı tanıtarak başlayayım hemen. Ee, Pearl'ün kapalı tarak başlığını e, RazoRock'un H D sapıyla kombinledim arkadaşlar. Aletim bu olacak o yüzden. Bu şekilde kullanacağım. Tıraş sonrası kapak fotoğrafını da belki görmüşsünüzdür, emin değilim. O yüzden yani ayarlamaya çalıştım o kapak fotoğrafını ama tam olarak ne oldu o olay bilmiyorum. Tıraş sonrası olarak şu Arko'nun yüzüncü yıl üretimi yağlı kremini kullanacağım. Klasik Arko. Herhangi bir özelliği yok ekstra. Bildiğimiz normal klasik yağlı krem. Tek farkı ambalajı. Ambalajında yüzüncü yıl e, özel bir şey var işte. Özel bir ambalajı var. Bu arada iki kişi görüyorum şu anda. Merhabalar, hoş geldiniz. Tıraş sabunu olarak Derby. Bunu fotoğraf için kullanmıştım. Ama buraya da getirmişim fark etmeden. Aslında kaba basmıştım ben bu derbilerden birkaçını zamanında. Şimdi şu şekilde kullanacağım buradan. Şimdi bunu kullanacağız. İçinden birazcık kullanacağım. Tıraş fırçası olarak da şöyle göstereyim. E, Temiz El'in oldukça beğendiğim domuz kılı fırçasını kullanacağım arkadaşlar. Yani bu Temiz El'in domuz kılı fırçasından aldığım konforu hemen hemen hiçbir domuz kılı fırçadan almadım desem yalan olmaz. Gerçekten çok başarılı bir fırça. Ne bir ters kıl var, ne bir çizici, ne bir batıcı, hiçbir şey yok. Gayet başarılı bir domuz kılı fırça diyebilirim o açıdan. Bir de mentol değirmenim var. Bunu en baştan da gösterebilirdim aslında. Aletimle beraber de bu Permasharp bıçağı kullanacağım. Yani bu da durabilir. Permasharp ikinci kullanışım olacak bu bıçağı. Şöyle yavaştan başlayalım. Bıçağımızı paketinden çıkartıp aletimize takalım bakalım. Umarım geçen sürede iyisinizdir. Ben bayağı iyiyim. Gayet keyfim yerinde. Bir uçuğum çıktı ne yazık ki. Bugün dikkat edeceğiz buna da tıraş esnasında. Bakalım nasıl olacak.
Şöyle. Tıraş öncesi olarak herhalde bir on beş yirmi dakika önce Arko'nun hızlı emilen nemlendirici kremini kullanmıştım. O da güzel emildi. Şu an sakallarım yumuşak, cildim nemli. Tıraşa hazırız. Bugün dört günlük bir sakalım var. Onu da paylaşmış olayım. Evet, yavaştan başlayabiliriz. Sabunun içine birkaç parça mentol atacağım önce. Şöyle üç tık atsam yeter. Kapıyı birazcık kapatabiliriz. Şöyle dursun. Kedimin mama yeme sesleri kıtır kıtır. Belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum. <clears throat> Yavaştan fırçamızı köpürtelim. Ama öncesinde yüzümü yıkasam daha iyi olabilir aslında. Şöyle. Evet. İki perdelik kısa bir tıraş olacak. Öyle çok sinek kaydıya falan zorlamayacağım. Keyifli bir tıraş olacağına eminim. Bir de umarım şu derbi sabunu köpürtebiliriz arkadaşlar. Çünkü derbi biliyorsunuz eski, bu eski üretim derbilerden biraz zor köpürüyor diyebilirim. Kokusu falan görece yerinde ama köpük yapması bir tık zor. Kolay köpürmüyor. Gerçekten birazcık çalışmak gerekiyor yüzde. Ee, köpük oluşunca sönmüyor. Kurumuyor ama oluşturması biraz zor. O kremamsı, krem şanti kıvamında güzel, dolgun, nemli bir köpüğü kolay kolay elde edemiyoruz derbiyle şu anda. Biraz çalışmak gerekiyor yüzde. Sorun değil. Ben zaten yüzde çalışmayı seviyorum. Yani bilenler tıraşta en çok keyif aldığım kısmın yüzde köpük oluşturma kısmı olduğunu bilirler. Şöyle fırçamı doldurdum. Gayet de güzel oldu. İçi sabun dolu, derbi dolu. Domuz kılı fırçayla şimdi ben onu mis gibi köpürtürüm yüzümde. Birkaç kişi var şu an. iki kişi var hatta. Demin de ikiydik, sonra bire düştük. Şu an yine ha, üç olduk. Sohbete bir şeyler yazılıyor mu bilmiyorum. Yazıldığında görünüyordu ama şuraya tıklayarak sanırım kendim de görebiliyorum. Bir kontrol etmek istedim onu. Bakalım. Bir şey yazdıysanız onları boş geçmeyeyim. Okumaya çalışalım. Şuradan bassam. Evet, sanırım kimse daha hiçbir şey yazmamış. Olsun. Biz tıraşımıza başlayalım. Bu mentol değirmeni hakikaten çok süper bir olay oldu. Tıraş keyfini bir en az üçe katlıyor diyebilirim. Bayağı iyi oldu hem de.
<clears throat> Birazcık su alalım. İlk mesajımız atıldı galiba. <clears throat> Etrafı birazcık toparlayayım. Bakacağım o mesaja. Yanak üstü kıllar için yapabileceğim bir şey yok yani, ne konuda bir şey yapabilirsin bilmiyorum. Rahatsız mı oluyorsun, almak mı istiyorsun? Jiletle kesersem artarlar diye korkuyorsan korkma. Gönül rahatlığıyla kesebilirsin, artmazlar. Ben direkt şuradan başlayacağım. Ne demek Yunus? Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Bu H D sap sayesinde Pearl aleti birazcık daha etkili oldu diyebilirim. Çünkü sap çok ağır bir sap. E, bu tıraşa yansıyor yani. Tıraş hissiyatını hissedebiliyorum. Şu an dört günlük sakalı bayağı rahat alıyoruz. İyi gidiyoruz.
İlk perde bitti arkadaşlar. İkinciye geçmeden önce bir yüzümü yıkayabilirim. Evet, bence de gayet güzel kesiyor. Sesi falan da çok iyi. Sesli geri bildirimi. Perma Sharp ikinci kullanışı olmasına rağmen <clears throat> gayet güzel kesiyor. Şimdi yüzümü bir durulayım. Gayet güzel olmuş birinci perdede. Epey bir sakalı temizledik. Şimdi ikinci perdeyi de hızlıca geçiverelim. İşimiz bitsin.
İkinci perde de bitti. Gayet seri bir perdeydi. Tıraş aleti aktı gitti. Hem perma sharp oldukça akıcı hem de derbi gayet kaygandı. <clears throat> Kaygan ve nemli. Tam istediğimiz gibi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yüzümü tekrar bir durulayım. Sonra tıraş sonrasına geçelim. Tertemiz oldu gerçekten. Çok keyifli bir hissiyat var şu an. Hiçbir kesik. Ya belki şurada minicik kesikler olabilir. Şurada minik bir sivilce başı vardı çünkü de. Tamam şurada. Ama onun dışında hiçbir tahriş mahriş hiçbir şey yok. Gayet keyifli bir tıraştım. Yüzümü bir kurulamak istiyorum. Evet. Uf. Tıraşımız bitti. Şimdi şu tıraş sonrası kremi kullanacağım. Arko'nun. Ama bu krem ıslak olduğu zaman, yani cilt ıslak olduğu zaman iyi emilmiyor. Güzel sürülmüyor da. O yüzden bilmiyorum. Şu an mı kullansam, biraz bekleyip mi kullansam ama bir deneyelim bakalım. Krem şöyle arkadaşlar. Sadece dış ambalajında değil, kremin kendi şey tüpünde de yüzüncü yıl baskısı var. Güzel bir detay. Bir parça krem alıp şöyle bir boyun altından başlayalım bakalım. İyi sürülüyor, fena değil. Yeşiliyle zaten bu aynı Yusuf, şey Yunus. Sadece ambalajları farklı. Bunu hatıra üretimi olarak bastırmışlar. Bence hoş bir detay olmuş. Birçok markette falan bulunuyor. Öyle bulmak için kendinizi çok yırtmanıza gerek yok. O kadar değerli de değil. Fiyatı da yeşille aynı. Rafta yan yanaydı ikisi ben gördüğümde. Dedim alayım. Kokusu bence de çok hoş değil. Babaanne gibi kokuyor. Çok nostaljik, çok eski bir kokusu var. Ama yine de fena bir krem değil. Etkisi güzel. Ama kokusu gerçekten pek erkeksi, maskülen bir koku değil. Kokuyla dışarıya çıkmak istemem yani. Başka bir tıraş kolonyasıyla vesaire çıkılabilir. Evet, fiyatı burada da o civarlarda. Çok aman aman bir fiyatı yok.
E bu kadar. Gayet güzel sürüldü bu arada. Şimdi bayağı bir uzun etkisi, etkisi çok uzun sürüyor. Hakikaten çok yağlı bir krem. O yüzden fazla abartmadan azar azar sürmek lazım. O şekilde arkadaşlar. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bu özel güne binaen özel bir yayın yapmak istedim. Ne kadar özel oldu bilmiyorum ama olsun. Biz o niyetle, ben şahsen o niyetle açtım bu yayını. Elimizden geldiği kadar paylaşalım, analım, kutlayalım. Tıraş olduğun yerde çok fazla sivilce var. Geçmiş olsun o zaman. Dikkatli olmak lazım. Yapacak fazla bir şey yok. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Yunus, sana en çok teşekkürlerimi sunuyorum. <clears throat> Sağ ol, beni yalnız bırakmadın. Ama bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tıraşımda tekrar görüşene kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.